Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, Allah görmüş müsünüz bilmiyorum ama Ülker'in meşhur Dubai çikolatasını deniyoruz. Bakın Dubai çikolatası Ülker'in, denemek için video şey yaptım. Bu arada bunu şeyden aldım. Bu yetmiş beş T L'ydi. Şu bizim Varol Market'ten aldım. Müthişim. Çok seviyorum ben orayı. Şimdi açıyoruz hemen. Tattım. Biraz hastayım. He? Video çekiyorum. Video çekiyorum. Sonra size de git. Bakın şöyle. Hemen şuradan kırılmış. Şöyle. İ- içi durun bir dakika. İç, içi şöyle akışkan değil. Şöyle. Ah. Hmm. Çok lezzetli. Çok ama çok lezzetli. Ve kadayıfın çıtırdıkları geliyor. Antep fıstığı da geliyor. Çok lezzetli. Miray gider misin? Kardeşim iki saat bakıp duruyor kapıda. Şimdi bunu şey yapacağım. Annemle paylaşacağım. Sonra yine geleceğim. Arkadaşlar ailemle paylaştım. İki parça gitti sadece. Çok güzel. Hayatımda en iyi çikolata. Bu arada o markette takosa benzer. Yani hani acı cips var ya, takos. İşte onun patos hali çıkmış. Onda da var. Onu da alacağım. Video çekeceğim. Bayağı lezzetli. Hmm.
Ah.
Abi. Şimdi ben de çıkabilir miyim?
Hayır.
Küstüm.
Tamam gel yanıma.
Hmm, nasıl gireyim?
Gel.
Böyle.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın.
Karam yiyor. Ah. Hoppa. Hop. Oğlum lan. Lan elimi. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum sıçtın ellerime ya. Arkadaşlar elim sıçmış. Sen bunu. Lan üstüm battı ya. Üstüm battı. Şu an. Yani üstümün ağzına sıçtı. Elim parmağım. Ay, aa, şey yap yap. Lan ellerine ya. Ellerine yazık. Yedi mi çikolata? Ağzın. Ağzın çikolata dünyası. Yani videonun ağzına sıçtı. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atmayı. Niye öyle yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum ya? Odamdayız bu arada.
Hmm.
Hmm, senin miden çikolata oldu. Seni çikolata niyetine yeriz artık. Kula kula a a a kula kula. Ne yapıyorsun burada? La, sandalye götünle itiyor. Allah ya.